Takip AVM kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere arkadaşlar ücretsiz ve şifresiz olarak Instagram izleme hilesi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Sitenin linkini alt kısmı açıklamaya bırakacağım. Oradan tıklayarak buraya ulaşabilirsiniz. Buraya ulaştıktan sonra sağ üst menüden arkadaşlar takipçi hilesi, beğeni hilesi, izleme hilesi ve yorum hilelerinden herhangi birini seçerek hileyi başlatabilirsiniz. Sizden ricamız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Videoya başlamadan önce yorum kısmına kullanıcı adınızı yazarsanız arkadaşlar çekiliş ile takipçi, beğeni ve izleme gönderiyoruz. Siz de yorum kısmına kullanıcı adınızı yazmayı unutmayın. Arkadaşlar Instagram izleme hilesine açıklamadaki bıraktığımız linkten tıklayarak ulaştınız. Burada yapmanız gereken kullanıcı adınızı et işareti olmadan yazmak. Şöyle deneme kullanıcı adı yazalım. Max miktara 5000 adedin üzerinde bir rakam yazmıyoruz. Şöyle örneğin 3000 yazalım. Şurada Instagram, TikTok ve YouTube seçenekleri mevcut. Buradan da Instagram'ı seçip hileyi başlatacağız. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şey şu yukarıda bir ikonumuz var. Bir uyarımız var. Bu uyarıda diyor ki Instagram izleme hilesi çalışması için 430 saniye bekleyiniz. Dikkat ettiyseniz 426'ya düştü. 425, 424 şeklinde bir geri sayım var. Bu geri sayım dolmadan kesinlikle hile çalışmıyor. Bu geri sayımın dolduğunu varsayarak devam edelim. Instagram izleme hilesini başlatıyorum arkadaşlar. Açılan sayfada işleminiz yükleniyor tarzında bir ibare var ve bu ibare alt tarafta bir bar ile beraber uyumlu olarak doluyor. Sizin burada arkadaşlar kesinlikle çıkmamanız gerekiyor. Sayfadan ayrılmayınız diyor. Sayfadan ayrıldığınız sürece gönderimi de yapmıyor.